Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünitesinde yer alan Hz. Muhammed'in evliliği ve çocukları konusunu işleyeceğiz. Ticaret ve evlilik. Hz. Hatice radıyallahu anh Mekke'de ticaretle uğraşan, soylu, zengin ve güzel bir hanımefendiydi. Burada arkadaşlar Hz. Hatice ile ilgili bazı özellikler yer almış, ticaretle uğraştığı, soylu, zengin ve güzel bir hanımefendi olduğundan bahsedilmiş. Sahip olduğu yüksek ahlakı sebebiyle Mekke halkı ona temiz kadın anlamına gelen Tahire ismini vermiştir. Kadın olduğu için yaşadığı dönemin geleneklerine göre ticaret kervanlarının başında bulunamıyor ve bu işi ücret karşılığında başkalarına yaptırıyordu. Hazreti Hatice bu kişilerle çeşitli sıkıntılar yaşadığı için onların yerine kervanını teslim edeceği daha güvenilir birilerini arıyordu. Yine böyle bir zamanda Peygamberimizin amcası Ebu Talip, Hazreti Hatice'nin kervanını Suriye'ye götürmek üzere birini aradığını öğrendi. Bu durumu yeğeni Hazreti Muhammed'e anlattı ve Hazreti Hatice ile görüşmesini istedi. Çünkü Hazreti Muhammed amcası Ebu Talip'in yanında ticaret yaparak tecrübe sahibi olmuştu. Hz. Muhammed kendisi adına ticaret kervanına sahip çıkacak birisini arayan Hazreti Hatice ile görüşmeye gitti ve onunla anlaştı. Hazreti Hatice güvenilir ve doğru sözlü bir şahsiyet olarak tanınan Hz. Muhammed'e kervanını memnuniyetle teslim etti. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Suriye'de bulunan Busra kentine giderek Mekke'den götürdüğü malları sattı ve Hazreti Hatice'nin istediği malları da satın alarak Mekke'ye döndü. Getirdiği malları Hazreti Hatice'ye teslim etti. Bu ticaretten son derece memnun olan Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'e anlaştığı ücretten daha fazlasını vererek ticaret kervanlarını tamamen ona emanet etti. Peygamberimiz de onun adına ticaret yapmaya başladı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ticaret yapmaya devam kararı alan Hazreti Hatice, hizmetçisi Meysere'yi de Peygamberimize yardım etmesi için görevlendirdi. Meysere, Peygamberimizin ne kadar dürüst ve güvenilir biri olduğunu Hazreti Hatice'ye anlatmış. O da bu durumdan çok memnun kalmıştı. O dönemde ticarette doğru ve dürüst bir insan bulmak çok zordu. Peygamberimizle Hazreti Hatice'nin evlilik konusunda arkadaşlar, özellikle ticaret konusunda Peygamberimizin dürüst ve güvenilir olması etkili olmuştur. Meysere'den onun dürüst ve güvenilir olduğu bilgisine ulaşan Hazreti Hatice, Peygamberimize evlilik teklifi etmiştir.
Peygamberimizin Hazreti Hatice ile olan evliliği 25 yıl sürdü. Bu evlilikten 4'ü kız, 2'si erkek olmak üzere toplam 6 çocukları dünyaya geldi. Kızlarının isimleri Zeynep, Rukiye, Ümmügülsüm ve Fatıma'dır. Oğulları ise Kasım ve Abdullah'tır. Peygamberimizin Hazreti Fatıma dışındaki diğer çocuklarının tamamı Peygamberimiz hayattayken vefat etmiştir. Sadece kızı Hazreti Fatıma Peygamberimizden 6 ay sonra vefat etmiştir. Ebul Kasım. Arap geleneklerine göre evli bir erkek dünyaya gelen ilk erkek çocuğunun adıyla çağrılırdı. Peygamberimiz de ilk çocuğu olan Kasım'ın babası anlamına gelen Ebul Kasım olarak adlandırılmıştır. Peygamberimizin künyesine arkadaşlar Ebul Kasım diyebiliyoruz. Hazreti Hatice her zaman Peygamberimizin yanında olmuştur. İslamiyet'i ilk o kabul etmiş, bütün mal varlığını bu uğurda harcamıştır. Peygamberimiz de Hazreti Hatice'yi vefatından sonra da unutmamış ve onu her zaman hayırla anmıştır. Burada bir ayetimiz var arkadaşlar, ona bakıyoruz. Allah yolunda infak edin ve kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Bakara suresi 195. ayet. Bu gibi ayetler sebebiyle arkadaşlar Hazreti Hatice de malını İslam uğrunda harcamıştır ve Peygamberimiz de onun bu emeklerini hiçbir zaman unutmamıştır. Peygamberimiz hayatı boyunca ailenin önemine dikkat çekmiş, evliliği teşvik etmiş, kadın ve erkeğin birbiri üzerinde hakları ve sorumlulukları bulunduğunu belirtmiştir. Kendisi de eşi ve çocuklarıyla birlikte mutlu bir ailenin nasıl olması gerektiğini göstermiştir. Burada konu anlatımımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Konuyla ilgili bazı sorularımız var. Onlara geçiyoruz. Peygamberimizin en büyük kızının ismi Zeynep'tir. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Peygamberimiz ile Hazreti Hatice'nin 7 çocuğu olmuştur. Bu yanlış bir bilgi. Peygamberimiz ve Hazreti Hatice'nin 6 çocuğu olmuştur arkadaşlar. Hasan ve Hüseyin Peygamberimizin kızı Fatıma'dan dünyaya gelmiştir. Bu doğru bir bilgi. Peygamberimizin Fatıma hariç bütün çocukları kendisinden önce vefat etmiştir. Peygamberimizin diğer çocukları arkadaşlar kendisinden önce vefat ediyor. Hazreti Fatıma ise Peygamberimizden 6 ay sonra vefat ediyor. Bu da yine doğru bir bilgi. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başarılar.